Çabuk olmalıyız Firdevs. Mazhar'ı bu Reyhan işinden mutlaka vazgeçirmeli.
Ay inşallah anne. Adam gibi evlendirmeyi başaramadık. Bari yanlış bir evliliği engellemeyi başaralım.
Of Allah'ım, of of! Vazgeçsin diye koç adasın vallahi. Yani iki tane koç alacağım, ondan sonra onları azat edip salıvereceğim.
Ben de tavuk adamıştım.
Ay, bir tavuğum, tavuktan adak olur mu? Salak, yürü! Horoz olsa neyse.
Hay Allah'ım ya. Ben ne kadar şanssız bir adamım. Koskoca İstanbul'da gidip salak Reyhan'a çarptım. Keşke köpek tekmelerken panter emele yakalansaydım. Çok daha iyiydi. Ha ha. İster misin şimdi bu kadar şanssızlığın üstüne bir de kutup ayısı gelmiş olsun? Ay, ben bu şansla fazla yaşamam zaten. Bir iki gün içinde doğru Ruhsar'ın yanına. Allah.
Aman da aman aman!
He.
Nasılmış bakayım benim minik kuşum?
Nasılmış? Ne diyeyim anneciğim, ne diyeyim? İşte öyle idare ediyoruz.
Ah canım evladım benim, bak bak ben düşündüm de yani ben sana aslında biraz haksızlık ediyorum galiba.
Abi, annem seni Reyhan'la evlenmeye zorladığı için kendi kendisine çok kızdı. Hatta kendi kendisine kızdığını ben gözlerimle gördüm. Vallahi yani.
Ya ay bak ne diyeceğim, yani istersen Reyhan'la evlenmekten vazgeç aman.
Aa, nedenmiş o?
Zaten salağın teki be oğlum.
Ya abicim, şimdi bu kızla evlenirsen bütün hayatını ona bir şeyler anlatmakla geçireceksin. Yani bu kızın bir şey anlaması için en az 50 kez anlatman gerekiyor. Düşünsene, Ali Kırca ile Levent Kırca'nın karı koca olmadığını daha yeni anladı.
Aa, onlar karı koca değil mi?
Hem sevmiyorsun da Reyhan'ı minik kuşum.
Odasının duvarına anne grubunun posteri diye gerçek ayna asan bir kızla ne gibi bir ortak yönün olabilir ki abi?
Çok düşündüm. Çok düşündüm ama buna mecburum. Onu bu hale ben getirdim. Bu şekilde bırakamam.
Abi, şövalyelik yapmanın sırası değil.
Tabii ya evladım, sen Osmanlısın. Osmanlı'da şövalyelik yok, Yeniçerilik var. Hem zaten torunuma bile bakamayacak bir geline ben ne yapayım?
Yani onu bu durumda çaresiz ve yapayalnız bırakayım, öyle mi? Kusura bakmayın ama ben kararımı verdim.
Aa, ben bakarım anne.
Aa, Firdevs, nasılsın?
İyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? Merhaba, ne haber?
Ay, iyi dedim ya be ya.
Aa, Menkıbe teyze nasılsınız?
Ya iyiyim iyiyim.
Öpeyim.
Bak oğlum evladım, yani çok iyi düşün. Hayatı kendine zindan etme, bırak şu inadı.
Anne yeter artık. Şu konuyu kapat istersen.
Bugün çok güzelsin Firdevs. Dün de güzeldin, evvelki günde.
Suat da öyle dedi.
Suat ha? Beni o geri zekalıyla kıskandırmaya çalışma Firdevs. Ha, biliyorum sen de beni seviyorsun. Bırak artık şu inadı.
Ne oldu kanka? Kim kimi seviyormuş?
Kim mi?
He.
Ben şey diyorum ya kanka. Bu bizim iş yerindeki Suat'ı çok seviyorum diyorum.
Ha, Suat iyidir.
<laughs> İyi değil mi? Hiç değil mi?
Ben de severim Suat.
Suat'ı ben de seviyorum. İyi, iyi.
İyidir.
Evlenecek gözüm abla. Bu sefer kesin evlenecek.
Ay yine mi?
Ama merak etme, evlenemez onlar Ruhsar'cığım. Daha önce de 50 küsür kere evlenmek için o nikah masasına oturup evlenmeden kalktı biliyorsun.
Ama bu sefer iş bildiğin gibi değil gözüm abla. Reyhan'ı arabaya çarptığı için bunu bir borç olarak görüyor.
Arabayla mı çarptı dedin?
Evet.
Ah keşke arabayla Reyhan'a çarpacağına benim kocam Saadettin'e çarpmış olsaydı. Ah ah onu çok özledim biliyor musun? Geleceği günü dört gözle bekliyorum.
Bırak şimdi Saadettin de bana bir akıl var gözüm abla. Hı, ne yapayım ben?
Bence Mazhar'la bir kere daha konuş. Bakarsın fikrinden caydırabilirsin.
Evet doğru. Hemen pes etmemeliyim.
Dediklerimi unutmayın. Ya çok kuvvetli bir şok ya da sabırla şefkat. Anlıyorsunuz değil mi?
Şeyi soracaktım doktor hanım. Bu durumda evlenmesi sakıncalı olmaz mı acaba?
Yo yo, bilakis aksine evlenmesinde büyük fayda var.
Ay niye o? Evlenince şok olacağı bir şey mi görecek sanki?
Susar mısın sen? Patavatsızlığın lüzumu yok. Peki doktor hanım. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Bana iğne yaparken her defasında yüzünüze kolonya sıktığım için ne olur affedin beni.
Ettim ettim. Hadi geçmiş olsun, güle güle.
Hadi gidelim.
Ay çok mutluyum, artık Mazhar Bey'le hiç ayrılmayacağız. Şuraya iki tane tekerlekli koltuk, buraya da bir tane üç kişilik tekerlekli kanepe koyarız. Masaya da altı tane tekerlekli sandalye alırız. Mutfağa da birkaç tane tekerlekli tabure koyduk mu çok güzel olur. <laughs>
<coughs> Ruhsar, hoş geldin canım. Konuşma, konuşma. Şu anda çok kalabalık, konuşamayız.
Ama seninle mutlaka konuşmam gerek Mazhar.
Peki gel yatak odasına gidelim hadi. Ben biraz yatak odasına gidiyorum ha.
Aslında yatağı da tekerlekli alsam çok iyi olur. Ben sabahları kalkınca doğru mutfağa gider, Mazhar Bey'in kahvaltısını hazırlarım. Böylece Mazhar Bey de kahvaltısını yatakta yapmış olur.
Mazhar, gel yol yakınken bu evlilik işinden vazgeç aşkım. Veya mutlu olacak diye bir sürü insanı mutsuz etme.
Bak Ruhsar'cığım, Reyhan'ın durumunu gördün. Onunla evlenmezsen mahvolur.
Eğer öbür taraftan kızmayacaklarını bilsem onu hemen iyileştirirdim ama yasak.
Kuvvetli bir şok ya da güçlü bir sevgi onu ancak iyileştirebilirmiş.
Ya demek öyle ha?
Aman canım, Mazhar'la evlenip de ne yapacaksın sanki?
Evliliğin gerektirdiği her şeyi yapacağım Menkıbe Hanım teyze.
Bak bence evlenme sen onunla. Yani yaramaz o, yaramaz.
Nedenmiş?
Bak şimdi söylemeyecektim ama yani senin başını yakmaya gönlüm razı gelmedi. Mazhar eskiden beri içip içip eski karısı Ruhsar'ı girer çıkar döverdi.
Olsun. Hocamın vurduğu yerde gül biter. Hem beni dövmezse gözü dışarıda olur. Sonra gidip başka kadınları döver. Başka kadınları döveceğine evde beni dövsün değil mi ama?
Ha öyle dedin de aklıma geldi Reyhancığım. Abimin gözü hep dışarıdadır. Başka kadınlara bakar. Sonra söylemedi deme şekerim.
Baksın sonunda dönüp dolaşacağı yer Gibidir nasıl olsa.
Ay az kalsın unutuyordum Reyhancığım. Abimin sarası vardır. Durmadan sara nöbetlerine yakalanır ya.
Olsun. Biz de bundan sonra nöbetleri beraber tutarız.
Abim geceleri uyur gezerdir. Hatta dolunayda kurt adam olur Reyhan ya.
Ay ne romantik.
Ay! Artık bu kadarını da pes yani. Yürü kalk, gidip yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Ay bana hafakanlar bastı.
Bana da ayağı kuru kaslı çorbası yapar mısınız?
Ay!
Anlaştık değil mi kocacığım? Reyhan'ı eski sağlıklı haline çevirince onunla evlenmeyeceksin.
Tamam, okey, aynen öyle.
Demek ki Reyhan Hanım'a şok uygulamanın zamanı geldi.
Ama canını acıtma sakın, olur mu?
Tamam canım, merak etme, benim elim çok hafiftir. Hadi sen git.
Ben şimdi...
Evet. Bakalım Reyhan Hanım'a ne yapabiliriz?
Aa, ellerim yaşlandı. <laughs> Bu araba çarpmanın etkisinden olsa gerek. <laughs> Çektiğim acılar beni olgunlaştırdı galiba. <laughs> Neyse, daha sonra geçer nasıl olsa. <laughs>
Oo, ne güzel. Her yerim kılla dolu. <laughs> Yaşasın. Bu kış hiç üşümeyeceğim. <laughs> Hem Mazhar Bey de kurt adam oluyormuş. Belki beni böyle daha çok sever.
Ya o nasıl olur? Salaklıktan tabii. Başka birini bir şoktan girip öbür şoktan çıkaracak bu numaralar bu salağa etki bile etmiyor.
Aa, gene eski Reyhan oldum. Gene üşüyeceğim.
Ah, keşke böyle bir numaraya kalkışmasaydık. Gitti canım oğlan, gitti gitti gitti.
İyi ki de yapmışsınız vallahi. Bu sefer Mazhar Bey benimle %100 evlenecek.
Kızım ama planda bu yoktu ki. Sen gerçekten sakat kaldın.
Olsun. Mazhar Bey'le evleneceğim ya, bu bana yeter.
Vay vay vay. Cadı çetesi demek yine iş başındaymış ha. Bakalım Mazhar bunu öğrenince ne yapacak Menkıbe Hanım teyze? Mazhar beni dinle.
Evet, dinliyorum.
Reyhan'ın sakatlanma işini annenle kız kardeşin olacak şer organizasyonu ayarlamış.
Ya.
Plana göre Reyhan sana sakatlanmış numarası yapacakmış. Ama gerçekten sakatlanmış salak. İşte şimdi gerçeği öğrendin.
Evet tamam, öyle bile olsa yine de Reyhan'la evlenmek zorundayım.
Niye? Niye evlenmek zorundasın?
Onu kandırmışlar. Saflığının kurbanı olmuş. Saf bir insanı hem sakatlayıp hem de ortada bırakmak erkekliğe sığmaz.
Erkekliğin kitabını yazmak sana mı kaldı be? Alişan yazmış. Al oku.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El